Pana Film sözünü tutuyor. Kurtlar Vadisi efsanesi geri dönüyor. Herkes onu konuştu. Herkes onu tartıştı. Sadece Türkiye'nin değil, dünyanın gözü ona çevrildi. En çok o izlendi, en çok o sevildi. O Kurtlar Vadisi efsanesi. Sonunda hasret bitti. Şimdi söz sırası tekrar efsanede. Bugüne kadar söylenmeyeni söyleyen, bilinmeyeni gösteren Kurtlar Vadisi yine kimsenin sormaya cesaret edemediği soruları soracak. Dünyayı Avrasya üzerinden yönetmek isteyen küresel çetenin üyeleri ve işbirlikçileri kimler?
Kurtlar Vadisi Kaos, 28 Şubat 2021, kendi saatinde, Kanal D'de başlıyor.